Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bugün yanımda bir tane konuğumuz var. Her videoda konuk oluyor ya. Neyse. Ee, bakın şimdi size Labubu'yu göstereceğim. Labubu konukun Labubu'su. Bu da e, onun kardeşinin Labubu'su. Benim Labubu e, şurada. Bakın göstereyim. Benim Labubu da burada. Şapkayı çıkartacağım ya. Ee, Ebrar, Adnan Bora, e, ondan sonra Mert, Nurgüzel, e, kanalıma abone olun. Birisi izlemiş, abone olmuş. Teşekkür ederim. Kim izlediyse Allah razı olsun. Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun. E, konuğumuzu gösteriyorum. Bugün yanımda kuzenim var.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
<laughs>
İşte bu mavi labubu onundu. Benim labubu yeşil.
Arkadaşlar ne yapıp e, sorsanız e, Memoş yine eşi almış.
Arkadaşlar e, bu kanalımın on ikinci videosu. E, eğer on abone olursam on abonede Yusuf'la şarkı geliyor diyecektim de. Yusuf şu an İstanbul'a gitmişti. İstanbul'dan da Kapadokya'ya gitmişti. E, çünkü videolarına bakarsanız açıklamaya bırakacağım. Videolarına bakarsanız bir dakika.
Arkadaşlar abone olun. Yakıdım.
Bizi beni izleyen yok ki abone olsun, like atsın.
Arkadaşlar abone olun yakıdım. Lütfen gidiyorum. E, beş kanalında, yanlı kanalında isterseniz yani. Videoyu çektim. Bay bay.
Ne bay bay. Daha videoyu bitirmeyeceğim ki.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi e, siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bakın bu da diğer konuğumuz. Ay, ar arkamdaki e, konuğun kardeşi.
Öykücan. Arkadaşlar Öykücan e, şu anda yatıp uyuyacak da saati geldi zaten. Ama şimdi
Buraya misafir olarak geldiler. Bakın şu. Öykü gel. Öykü. Öykü gel.
Öykü gel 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 video çekiyoruz. Arkadaşlar Öykü çok yaramaz. E, ya bu poposuna bakmayın ki.
Onaylandı.
Ona yandı.
<laughs> Arkadaşlar siz ödevlerinizi bitirdiniz mi?
Sonunda oh,
Ben bitirdim vallahi. Sen bitir.
ben de bitirdim. Hepsini bitirdim.
Arkadaşlar e, bir dahaki videomda e, şey gelebilir. Brawl Stars gelebilir. E, yakında bu telefonla Brawl Stars hesabı açacağım. Ama eski e, Hesabımı kullanacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Y L Ç N hesabını kullanacağım. İsteyen bana istek atsın. Ee, eğer yeni hesap açarsam ismini e, F B ailesi koyacağım. Ee, ondan sonra bu kanala on abone yapın. on abonede e, şarkı gelecek.
Arkadaşlar bir de Hiyana kanalı unutmayın. Hep videoda yeni kanala, Hiyana kanala hoş geldin. Yani video kanalımızda Öykü'nün kanalı çekeceğim. Ama Öykü'nün kanalı biraz uzun sürebilir çünkü bayağı da Öykü'ye uyuşuyor. Öykü çünkü video çekmek istemiyor. Yarın video kayıtta.
Kayıtta diyor.
Evet.
Arkadaşlar bunun kanalın ismini bilmediğim için açıklamayı bırakacağım, bırakamayacağım. Ee, belki biliyorsunuzdur da. Neyse. Ee,
Arkadaşlar Öykü'nün şarkısını isteyin çünkü Öykü'nün şarkısı çok abone olacak. Yani Öykü ben, ben de videoda çekeceğiz yani. Ama Memoş da yanımızda olacak videoda. Değil mi Memoş?
arkadaşlar e, şimdi bu dedemin telefonu. Dedemin telefonundan abone olamıyorum çünkü kendi kanalıma. Ee, Ramazan amcamla e, Hülya ablama abone olduracağım. Olurlarsa.
Arkadaşlar babam benim babam benim abone olmuyor. Zaten benim babam e, tüpleri çalışıyor. Şimdi yanındaki kardeşim Öykü'me bak. Öykü yani on yık abone olduk. on yık abone olduk. O yüzden ya atmayı unutmayın. Bir tane videomuz da var.
Oğlum ben görünmüyorum ya.
Adı Öykücan. Öykücan e, videosunu tam izleyin. Görüşürüz.
Yok, videoyu kapatmayacağım ki.
Arkadaşlar sabah saat on ikide Öykü'ye video çekeceğiz. Ama sakın izleyin.
<laughs>
Ama sen de izle.
İzlerim.
Yani çok patlayacak bu video. Yani.
Arkadaşlar e, yakında part videolara gelecek. Ama shorts olarak gelecek. O videolarda ne olacak bilmiyorum. Ama e, ne videosu olacağını bilmiyorum. Futbol videoları olur. Futbol e, arkadaşımla futbol oynuyorum. E, videosu gelebilir. Mesela Efe olur. Mesela İsmail olur ya da Mustafa e, ya da
Arkadaşlar. Arkadaşlar Öykü'nün yakında doğum günü e, doğum günü gelebilir çünkü çok az kaldı. Siz Öykü'nün doğum günü katılmazsanız yani abone olun ya arkadan yeter. Biz Bafra'da, siz Bafra'da yaşıyorsunuz, hemen gelin.
arka, arkadaşlar şimdi e, şimdi İsmail e, beni gör İsmail bu videoyu izliyorsan e, bu yanımdaki kuzenim eğer bir sene daha mesela şu an ikinci sınıfta olsaydı e, seninle görüşebilecekti herhalde.
Ya. Dedim.
Değil mi?
Bundan sonra bu okul bitince ikisinden sınıfa gideceğim.
Evet. Arkadaşlar şimdi siz kaçıncı sınıfa başladınız? Yorumlara yazınız. Ee, ben ilkokul dörde başladım. Son sene.
En azından ödev verecek, verecekler.
Arkadaşlar şu anda Memoş şaka söylüyor. Gerçekten Memoş şaka söylüyor. Dörde başladı Memoş.
Evet.
Dörde başladı ve şaka söylüyor.
Arkadaşlar benim pozisyonu görseniz çıldırırsınız. Yat, yatağa ters yatıyorum.
Memoş. Arkadaşlar şimdi bu yataktan düşecek. Hiç abone olmayın çünkü bu yataktan düşecek ya.
Arkadaşlar e, O W bu videodan sonra hemen gelecek. Hatta e, bu videoda çekmek isterdim O W'nu. E, ama çekemiyorum işte. Yakında şey olacak. E, tamam tamam bir dakika ben konuşacağım.
Arkadaşlar
Yakında şey olacak. Neydi adı? E, röportaj olacak. Röportajı kim yapacak bilmiyorum. E, senin alaka?
ben yaparım.
Bak şimdi e, İsmail yapabilir. Gal İs İsmail yapacak galiba. Buradan İsmail'e selam olsun. E, yorum yapmayı unutma. He. Aşağıdan yorum yapmayı unutma.
Arkadaşlar Memoş yani yakında oda turu gibi bizim oda turumuz var.
Benim videolarımda izle lan.
Öykü'nün kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü Öykü'nün kanalına bir sürü abone bekliyorum. Çünkü Öykü'nün kanalı patlayacak, yani bomba patlayacak. Arkadaşlar yakında Öykü'nün videosu gibi, yakında benim videom gibi, yakında Me Memoş'un videosu gelecek.
Arkadaşlar şimdi e, sadece ben konuşacağım. Ya çekil.
Yapsana.
Video benim, video benim, video benim. Arkadaşlar şimdi e, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir kişi daha eklenmiş. Teşekkür ederim. O kimse Allah razı olsun. Allah e, şifasını versin. Anası babası öldüyse tekrar canlandırsın. E, abarttım da biraz. Ama inşallah canlandırır.
Hmm.
Hmm,
Sesi geldi.
e, ya Mert abone oldu. Ya Adnan Mor abone oldu. Ya Ebrar abone oldu. Ya da Nurgüzel abone oldu. Üç, dördün, dört kişi mi nerede? Ha, dördünden birisi abone oldu. Hmm, bilmiyorum işte. Arkadaşlar açıklamaya tam üç tane kanal koyacağım. Birisi F B ailesi, birisi hmm, Y, Yusuf Baba G S Edit bin dokuz yüz beşti galiba. Benim direkt e, eski adıyla yazarım, yeni adıyla çıkar zaten. Ona abone olursunuz. Ondan sonra F B ailesi P E bir kanalına abone olursunuz.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra sadece Emir Cimbom bin dokuz yüz beş kanalına da abone olursunuz. Yüzüm zor düzgün görünmüyor.
Bence yeter.
Yo. Oğlum benim en az en fazla videom bir ara bir saatlikte.
Memoş çok uzun sürdü, hadi.
Ne? Uzun mu sürdü? on dakika sürdü. on dakika.
Ya Memoş sen de kapatayım.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar daha çok konuşulmuş şey var.
Video benim. İstediğim zaman kapatırım, istediğim zaman açarım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Bir dakika, bir şey diyeceğim. Yanımdakine şaka yapacağım.
Yani
Arkadaşlar şimdi e, sizinle yanımdaki bir konuşma yapacakmış. Şimdi o konuşsun.
ben bu konuşuyorum.
Arkadaşlar e, az önce bu şimdi bir dakikalık veya iki dakikalık konuşma yaptırdım. Ve o sırada da video kayıtta değildi. Boşu boşuna konuştu yani. <laughs>
Memoş.
Boşu boşuna konuşuyordu. Benden de bir troll geldi işte. <laughs> Arkadaşlar e, ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar e, forma kaç tane formanız var yorumlara yazınız. E, kanalıma abone olunuz.
Benim kaç on tane.
Arkadaşlar e, videomuz bu kadar. E, herkese görüşürüz. İyi, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler, hayırlı cumalar, hayırsız cumalar, iyi bayramlar, iyi olmayan bayramlar, hayır hayırsız cumalar, iyi iyi cumalar, iyi e, akşamlar, iyi geceler, iyi akşamlar. Değil mi? Direkt iyi geceler. Hadi görüşürüz. Bay bay canalar.